Arkadaşlar merhabalar. İlk projemiz olan içerik yönetimli kişisel blog sitesiyle birlikteyiz. Daha önceki bir tanıtım videosunda anlatmıştım. Blockly temasını kullanacağız. Ee, temayı buradan şu linkten indirebilirsiniz. Yine e, videonun altına paylaşacağım. Detay kısmından. Free Download kısmından zaten ücretsiz indirebilirsiniz. Ben temayı indirmiştim. Şöyle hızlı bir şekilde bir bakalım. Ee, temamız burada. Kişisel blog template diye geçen. Bunu çıkardım. Şöyle temayı hızlı bir şekilde bir inceleyelim. Neyin nesi, neyin fesi. Bir projeye başlamadan önce aslında e, hazır bir site üzerinden bir proje gittiğimiz için, daha doğrusu hazır bir tema üzerinden e, gittiğimiz için biz temaya göre projeyi yönlendirmemiz, geliştirmemiz gerekiyor. E, temayı açtık. Şöyle bir indeksten, ana sayfadan şöyle bir bakalım. E, toplam şöyle baktığımızda dört beş tane sayfadan oluşuyor. beş sayfadan. Birincisi ana sayfa. Şöyle baktığımızda ana sayfamız var. Hakkımızda kısmı, iletişim, bir de blog için blog grid kısmında aslında ana sayfanın aynısı. Yani burayı bir kategori kısmı gibi kullanabilirsiniz. Ee, bir de her blogun detaylı, daha doğrusu açık hali olan kısım. Bir projeyi yapacağımız zaman bu projeyi biz tema üzerinden gitmemiz gerekiyor. Şöyle baktığımızda aslında içerik olarak baktığımızda veri tabanımızda ne olacak, nasıl bir yol izleyeceğiz, nasıl bir dinamikleştirme yapacağız, kodlama kısmı nasıl olacak diye baktığımızda evet, bir içerik kısmı olacak, sayfalarımız olacak. About olduğu için hakkımızda kısmı. Buraya farklı sayfalarda ekleyebiliriz. Bu durumda şöyle projeyi bir incelediğimizde evet, hakkımızda vesaire gibi sayfalar olabilir. Blog kısmı için blogun kendisi, makalelerin olduğu bir tablomuz olacak. Detay kısmına girdiğimizde bir de yorumlar varmış. Bu durumda her sayfa için bir yorumla ilgili bir tablomuz olacak. Standart bir de iletişim sayfamız var. Baktığımızda temamız bu şekilde sade, az ve öz. Responsive bir temaydı. Şöyle bir baktığımızda, incele dediğinizde hem aslında burada da vardı. Canlı görünümüne baktığınızda hangi cihazda nasıl göründüğünü, göründüğünü görebilirsiniz. Buradan da bakabilirsiniz. İncele dediğinizde zaten gösterecektir sayfanın iyi kötü nasıl olduğunu. Şöyle ana sayfayı tıklayalım.
Home diyelim. Evet. Bu şekilde sol tarafta menümüz var. Açılır menü. Ee, bu şekilde inceleyebilirsiniz. Şöyle kapatalım. Veya diğer cihazlardan nasıl göründüğünü görmek için kendi canlı görünüm kısmından da bakabilirsiniz. Evet, sayfamız bu şekilde. Evet, güzel bir tema. Ee, şimdi kodlama yaparken e, A S P nokta net'te yapıyoruz, e, web formda. E, haliyle burada e, yapacağımız şey şu. E, kaç master page'imiz olacak? E, ona göre türetme işleminin nasıl olacağı vesaire kısmına bakmak lazım. E, basit bir editör olarak, H T M L editör olarak e, sayfaları incelerken veya H T M L kodlarını incelerken işte sağ tıklayıp bir not defterinde de yapabilirsiniz. E, işlem yapabilirsiniz veya e, ben sizler için de bir öneri olması açısından Sublime Text'i kurmuştum. Sublime'dan da bakabilirsiniz. Şöyle atıp e, kodları incelersiniz. E, buradaki incelemekten kasıt şu e, arkadaşlar, her sayfayı inceleyip e, master page'e uygun olan kısımları, daha doğrusu e, sabit olacak, değişmeyecek olan yerleri e, belirlememiz gerekiyor. E, onun için farklı olan sayfa yapılarına bakarsanız, mesela bu ana sayfa işte bu şekilde, burada bir slider var. E, geri kalan şeyle aynı. E, aslında şuradaki about kısım e, veya alt sayfaların nasıl olduğu, şöyle baktığımızda e, değişmeyen yerler bizim master page'te sabit olacak olan yerlerdir. E, buradan hep bütün sayfalardan nerelerin aynı olduğu, tekrar etmeyen, yani kısacası tekrar etmeyen e, H T M L taglarını bulup onları e, kullanacağımız master page için e, sabit olan içerikler olacak. Tabi değişen kısımlar dediğimiz, yani değişen neresi? Şu content dediğimiz içerik kısmı değişiyor. Burası da content placeholder nesnesini kullanacağımız yerler. E, o şekilde bir önce bir incelememiz gerekiyor. Neyin nasıl olacağı, nereye yerleştireceğimiz e, şeklinde. E, bunu yaparken dediğim gibi Sublime Text üzerinden gidebilirsiniz. Teker teker şöyle bütün sayfaları açtığınızda aslında şunları da alalım. Şöyle tutup hemen bir Sublime'ı açalım. Şöyle attığımızda baktığınız zaman nerelerin aynı olduğunu şöyle bir baktığınız zaman hemen hemen özellikle üst tarafın hiç değişmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, indekste değişen kısım neresi var? Büyük ihtimal sidebar kısmında.
Evet, şöyle bakıyoruz. Şunlar aynı. Wrapper, sidebar. Bizde büyük ihtimal değişen kısım slider olacak. Ekstradan bir slider'ımız var. Geri kalanlar blog kısmı başlangıç diyor şeklinde gidiyor bloglarımız. Ee, alt sayfalar aslında hemen hemen aynıydı. Ee, ister blog olsun, contact olsun, ister about olsun. Onlar da üst kısımlar aynıydı. Ee, onlarda şey yapacağız. Değiştirmeyeceğimiz yerler olacak. Şimdi şöyle baktığımız zaman şurası header kısmı, navbar, daha çok header kısmına yakın olan kısım. Değişmeyen sabit yerler. Şöyle bakıyoruz. E, menülerin olduğu kısım. Menümüzün olduğu kısım şuraya kadar aynı zaten. Ee, evet. Şurası menü. Baktığımız zaman şöyle geldiğimizde pardon. Sabit olan yerleri bulup ayırmamız gerekiyor. Burada fazla ilerlemişim. Evet, burada bir menümüz var. Blog. Blogda şöyle bir inceliyoruz. Navbar ve header kısmı. Contact'ta navbar ve header kısmı. Şöyle navbar ve header. Ee, bunda da aynı navbar ve header. Şöyle baktığımız zaman detay. Şurası aynı. About'ta da aynı. Şöyle baktığımızda evet. Şuralar hep standart. Ya haliyle footer kısmı da zaten değişmiyor. Ee, en alttaki footer kısmı. Şöyle baktığınız zaman evet, footer her kısma gittiğimizde evet. Footer'lar da sabit. Şimdi burada değişip değişmeyecek yerler ve yol haritamızı belirledikten sonra e, projeyi yaparken kaç tane master page, e, kaç tane e, sayfamız olacak, e, türetilecek e, ana tasarım sayfalarımız olacak. Bunu kodlara bakarak e, C S S'lerde özellikle tekrar olmasın, en az e, sayıda C S S kullanmak açısından bunu incelemek lazım. Onun için aynı olanları belirledikten sonra e, projeye başlayabiliriz. Evet, e, iyi kötü şöyle bir incelediysek e, H T M L e, taglarımızı akabinde hızlı bir şekilde şeye başlayabiliriz. Master page giydirmeye. Sayfaları giydirdikten sonra kodlama kısmını e, adım adım geçeriz. Evet, e, bir sonraki dersimizde e, master page kısmına geçelim ve Giydirme işlemini yapalım ve sayfaları üretelim. Akabinde e, veri tabanı, sonrasında backend kodlama kısmını yaparız. E, ve projeyi yayına hazır hale getirmeye çalışırız. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.